Daha başlamadan başladın anladın mı?
Tamam mı? Yani komik videolar vardır inşallah diyorum.
Oo ya.
Yani komik.
Tamam aşkım.
Bir saniye chat. Alo. E, iyi akşamlar abi. Ne oldu? Nasıl?
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorsun.
Aa, tamam abicim. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sabah abi. Tamam abi. Beni ararsın sabah. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Ay, şaka gibi.
Bay bay.
Haber verip geleyim mi ben?
<laughs> Gerçekten şansınız yok ya.
Evet bu arada.
<laughs>
Ben kaldım burada ya.
Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Zer Zehra'nın Bursa'ya gitmesi gerekiyor.
Ay. Dur ben geleceğim ya da neyse anlat.
Ee, gece on ikide özel araçla Bursa'ya gidecekti. Vito ayarladıydık. Buraya gelirken <laughs> arabayı bağlamışlar. <laughs> Ee, arabayı bağladıkları için gidemiyor. Yarın gitmemiz gerekiyor. Yarın gitmesi gerekiyor şimdi de. Sıkıntı.
Şans.
Gerçekten şansın yok.
Şansıma bakar mısınız?
Gerçekten şansın yok yani.
Abo.
İnanılmaz.
Neyse.
İyi bari buradan devam edelim chat.
Bulanık mıyım?
Oha. Balina mı lan bunlar?
People under five three wake up.
<laughs> Ya hayır ya. Hayır ya.
Sen böyle mi iniyorsun yataktan? Ay sen böyle mi iniyorsun?
Hayır.
Ay kurban sana be.
<laughs> Hayır. Aşkım. Hayır sus.
Under five three wake up.
Baştan.
Ya.
<laughs> Hayır inmiyor da atlıyor bir de.
Aşkım.
Tamam.
Aranıyoruz dayıcım. Bütün bütün emniyet arıyor.
Oha.
Damn, look at this bitch. Is that a... Is that a missile?
Oha.
Ne?
Merhaba.
Ne?
Çü.
Merhaba arkadaşlar. Ben, ben bugün Türk Hava Yolları'ndan çaldım.
Ay korktum.
Okta!
Alamıyorum, yardım et.
Bu şekilde. Aynen. Messi'yi buraya koydum. Ben solda istiyordum ama solda oynamam dedi. Karısını siktim.
Bu çok iyi.
O ne? Ha.
Silecekleri çalışmıyor. Kadın arkada silecek çalıştırıyor.
Ya.
İpe bağlamışlar, çekiyor.
Her ay okula bir şey yaptıracağız deyip her öğrenciden aidat alıp okula hiçbir şey yapmıyorsunuz. Almayın.
Ever tried? Ever failed?
Aşkım.
Heh. Ya yeni anladım. Hayır ya. Oğuz yeter. Yeter. Ama.
No matter.
<laughs> Hayır ya.
Try again.
Just got my new graphics card.
Try again.
Just got my new graphics card.
Bildiğin bilerek düşürdü bu arada.
Defol be. Açıl. Abi şimdi elimde kırılacak. Gözüme batacak. Hemen ben bunu bir pencereyle açıp geleyim, olur mu?
Pencereyle.
Goodbye my lover. Goodbye my friend. Goodbye my lover. Goodbye my...
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Panki.
Ha, bunu biliyorum. Ay. Bu bizim oğlan değil mi ya?
Ne?
Bizim oğlan.
Public school check.
Russia school check. Olha o carro dele aí. E olha quem tá levando.
Ne yapalım, ölümlü dünya.
Ölümlü dünya. Ölen de ölünmüyor yenge.
Evet.
Ölen de ölünmüyor. Ama iyi adamdı. Çok iyi. Rahmetli kaç yaşındaydı yenge?
otuz bir.
Ü.
Dizer o que penso dessa vida, preciso de mais desabafar.
Uf.
So what if he did? It's none of your dang business, kid.
Senin kafanı sik.
Drop mu girdi?
Ya boş yapma.
Drop, drop girmiş.
Boş yapma.
Yavrum drop girmiş yayına. Baksana drop var.
Ya şurada, şurada embesil mi yazıyor? Ya yapmayın ya.
Ne?
Allah aşkına yapmayın.
Drop girmiş işte.
Yapmayın.
Yazık kız sıkışmış ya.
Git kurtar aşkım.
Yok yok tamam yapmayacağım.
So what if he did? It's none of your dang business, kid.
Senin kafanı sik.
Şeyde Cu'da maç varmış biliyor musun?
Cu ne oğlum?
Yarramın ucu.
Siktir düştük mü beş yıllık tuzağa lan?
Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye.
Odaklandığımda tahminimce çok çirkindim. O yüzden oraya kusura bakma. Lan bunun odaklanmamış hali de çirkin. <laughs>
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen.
İleride büyük bir zengin olacağım. İleride çok güzel arabalarım olacak. Ben malım. Siktir.
Oy.
I have a genuine question for all men. All sexually active men, I should say. When a woman tells
Yeah, yeah. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw.
C H P Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
Eyvah. Yaklaş. Ü.
Ay.
Ay.
I know you. I know you. I found it in your area. I found it in your your box. Your box of stuff.
Ay.
Sen şaka yapıyorsun.
Oha! Oha!
I like you. Have a cupcake.
Ay.
Oğlum bu ne?
I like you. Have a cupcake.
Ne cesaret ya, ne cesaret.
Bu ne? Evet bu ne ya?
I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cupcake.
Efendim canım.
Canım.
Efendim canım.
Sen var ya çok iyi biliyorsun işini. Bak bak.
Drop girmedi arkadaşlar, baktım da.
Bak bak.
Ananı sikeyim.
Komik değildi ya. Yok. Bilmiyorum.
Arkadaşlar daha neyin drop'u yani?
Harbiden yeter ama ha.
Vallahi.
Yeter. <laughs> Yayın tekrarından izlersiniz.
Arkadaşlar dropları kaçıran arkadaşlar bizim bir sayfamız var Doch T V diye. Oraya giriyorsunuz.
Ay yok artık ya.
Reklamlar. Bakın şimdi şöyle bir sayfamız var bizim Doch T V diye. Tamam mı? Doch T V yazıyorsunuz. Aha buraya çıkıyor. Burada, burada bütün yayın kesitleri burada var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz, izliyorsunuz. Bitti.
Ya Doch T V çok güzel. Bence izleyin. Chat'i de hoş diyor artık.
Ne?
<laughs> Yok bir şey.
Zamanı geldi chat. Ya şöyle bir araba alalım artık ya. Krom kaplatmış full. Telif yemiş herhalde, ondan müzik yok.
Çok da moda girmiştim ya.
Ne?
Çok da moda girmiştim.
Sıfır geçti. Supra be. Mesafe. Ya.